Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adopt Me'de yaşanan bir sorun var. Adopt Me'de artık ne trade yapabiliyoruz veya ne give event veriyoruz. Hatta sanırım limonata tezgahlarda da bir sorun var. Peki arkadaşlar, sizce bunun nedeni ne? Ve nasıl başladı bu olay? Hepsini size bu videoda anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda e, yani her şey çok önemli olacak. O zaman hadi detaylara başlayalım. Birinci detay arkadaşlar, e, Adopt Me'de trade'lerin yasaklanması. Bu olayı biliyor musunuz neden? Çünkü arkadaşlar <laughs> trade'lerin... Ay, özür dilerim. Şimdi, çünkü arkadaşlar trade'lerin yasak olması, bu aralar baya bir hacker veya scammer olması söz konusu olduğu için e, Adopt Me artık buna dayanamadı ve e, trade'leri yasakladı. Hatta durun bir dakika, Cucu'nun yanına gideyim. Cucu benden kaçıyor. <laughs> Evet, Cucu gel bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Cucu'ya trade atıyorum. Şimdi bakın, trade atarken trading is disabled. Anlamadım ne olduğunu. Trade'ler yasaktır diyor ve trade'lere yakında düzelecek deniyor. Bu trade'lerin yakında e, işte düzelecek falan filan. Umarım o kasa gibi olmaz. Çünkü bir tane kasa var ve o altı aydır çalışmıyor. Gel Cucu gel. Cucu. <laughs> Cumana bugün hiç yanıma gelmek istemiyor <laughs> nedense. Neyse o zaman hadi devam edelim. Bu video var ya, çok komik oldu şu an. Evet, şu an Cucu'dan kaçıyorum, o da benden kaçtığı gibi. Evet, şimdi evime geldim. Ee, eskiden biliyorsunuz ki kasa vardı ve o kasadan para falan <laughs> ödüyordu. Tamam arkadaşlar, çok konuştum. Evet arkadaşlar, parti bölümünden şimdi kasaya e, basacağım. Kasayı e, üstüne basacağım ve bakalım bu kasa çalışıyor mu bu arada? Yani altı aydır geçmiştir belki bu güncellemede. Zaten güncelleme bir diğer videomda göstermiştim size. E, gelecek olan güncelleme belki o etkilemiştir. Hiç belli değil arkadaşlar. E, evet, şimdi kasaya gelirken yine çalışmıyor bu kasa. Bilmiyorum neden, nedense bu kasanın sorunu var. altı aydır çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar e, hot dog veya limonata standından bir şey deneyeceğim. E, bu hot dog standını koyuyorum. Bir dakika, dondu bu. Evet. Şimdi hot dog standını e, elliye yapıyorum. Bir dakika. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kabul etmiyor. Böyle yine e, trade atarken bize gösteren <laughs> kelime gösteriyor.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Ee, <laughs> Jojo benden. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, Cumana da şimdi gördüm arkadaşlar. Ona bedavaya geliyor arkadaşlar. Cumana'ya, Cucu'ya bedava geliyor. Ee, hani bir şey alırken örneğin sizin gözünüzün önünde e, elli yapmıştım ama alınmıyor maalesef. Sıfır buks'a alınıyor. Bu büyük bir sorun arkadaşlar. Şimdi e, Give Item'den Cumana'ya, Cucu'ya bir şey vermeye çalışacağım. Şimdi bunu vereyim. Geldi mi Cucu? Bakayım. Hayır, gelmedi arkadaşlar. Cucu'ya gelmedi. Yine aynı kelime yazıyor. Hatta tam okuyamadım. Trading isn't disappearable <laughs> diyemedim arkadaşlar. E, trade'ler kapalı artık diyor ve trade'lerinde sorun var, yakında düzelecek diyor. E, şimdi size gelin daha detaylı bir şekilde bunun nedenini açıklayayım. Instagram'da e, Adopt Me e, sayfasında bir kişi, bir kadın yazmış ki işte Adopt Me'nin kurucularından. E, bu Adopt Me'de bir sorun yaşanıyor. Hackerlar çok artıyor. Peki bu hackerlar neler yaptıysa artık bu trade'ler kapanmaya başladı. İnternetten veya bir pet seçiyorlar örneğin, hani F R Forest Dragon ve örneğin Forest Dragon'u altmış tane Forest Dragon yapıyorlar kendilerine. E, bunu internetten fotoğrafı kopla, kopyalayıp trade'de bir şey yapıyorlar. Örneğin ben yaptım, şimdi fotoğrafı kopyaladım. Cucu'ya veriyorum. Gerçek bir petmiş gibi gözüküyor ama a, a, gerçekte sahte arkadaşlar. Gerçekte gerçek gözüküyor ama sahte. Şimdi Jojo e, bilmiyor ve bana gerçek petini verecek. Sonra bana gerçek peti verdikten sonra bana gerçek pet geçecek, ona da yalan geçecek. yirmi dört saat sonra onda hiçbir şey kalmayacak. Ama onun peti bende kalacak. O yüzden arkadaşlar bu aralar e, trade'ler açılsa bile trade yapmayın. Çünkü çok tehlikeli bu aralar trade'ler. Yani size tavsiye söyleyeyim, güncelleme gelmeden trade yapmayın. Küçük olun, para kasın ve bir sürü yumurta biriktirin. Trade yapmayın arkadaşlar açılsa bile, e, çünkü sizi scamleme ihtimali daha yüksek. Çünkü bu aralar hackerlar oyunda çok. Ee, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım bilgilenmişsinizdir ve beğendiyseniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün kardeşim beni videoda çok acayip şekilde güldürdüm. Sizleri seviyorum. Bay bay.